PUBG Mobile oynuyoruz uzun bir aradan sonra arkadaşlar. Ben de uzun zamandır girmedim PUBG Mobile'a. Evet arkadaşlar, biraz geç olduğunu biliyorum ama güncelleme tanıtımı yapmıyoruz. Keşke başında güncelleme tanıtımı yapsaydım da. Böyle uzun zamandır girmiyorum arkadaşlar, öyle bir gireyim dedim, video çekeyim dedim. Uzun zamandır video da çekmiyorum biliyorsunuz. Bir girelim dedim. Hemen nereye atlayalım? Böyle çok kalabalık yerlere atlamayacağım bu sefer. Uzun bir zamandan sonra güzel bir video çıksın arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar güzel bir yere atlayalım. Kalabalık olmayan. Şuraya atlayalım. Şuradan güzel çıkıyor. Uzun olsun bu video arkadaşlar. Uzun zaman sonra PUBG'ye tekrar geldiğim için. Ama uzun da olmayabilir yani. Yarıda kesilirse arkadaşlar depolama bitmiştir. Ben de part 2 atarım arkadaşlar. Yani şimdiden söyleyeyim, videolarımı seviyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Eğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız da zil işaretinden bildirimleri açarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi şu evlere doğru bir dalaşa geçelim. Aha. Evet, iniyoruz evlere doğru. İlk şu evden başlayalım. Görüyorsunuz arpası evlerini. Böyle ev ev gezip adam bulacağız. Bu videoda bayağı bir ev falan gezeceğiz. Evler yüklenmedi. Çok çatlıyor bir giriş yaptı. Biraz kaldı. Girmeden önce depolamayı boşalttık. Yoksa hiç yetmeyebilir. Depolama sıkıntımız var arkadaşlar. O yüzden biraz biraz kasabilir. Biraz da video yerde kesilebilir yani arkadaşlar. Bunları arıyoruz. Ha, Scar var. İyi, güzel, bunu da kullanıyoruz. Hiç yoktan iyi. Direkt Tokyo'dan silah sesleri falan gelmeye başladı. Oo, zaten bulduk. Bir sürü bomba buldum. İşte aha, adam var. Bir bottur da. Oyun biraz yüklenmedi orada. Gerçek adam mıydı? Bu silah milah attı. Gerçek adamsa yorumlara yazın. Ama büyük ihtimal değildir de yani. Silah milah atması beni endişelendirdi.
Silah attı adam önüme. Ya oyuna yeni başlamış ya da bottu. Bu arada PUBG botları güçlendirmeye başladı. Eskiden tek tek sıkarlardı. Tek tek gelirlerdi. Şimdi 3 kişi tarayarak geliyorlar ya. Yani PUBG yeni botlar yapmaya başladı. PUBG'nin sonunu iyi görmüyorum ben. Şu an PUBG güzelken oynanır bence. Ama PUBG'nin sonu hayırlı değil. Böyle gidecekse PUBG batar. Hiç kimse artık PUBG oynamamaya başlayacak eğer böyle güncellemeler daha yapmaya başlarsa. Zaten çoğu kişi bıraktı. Eskiden daha çok oynanıyordu. Ayak sesi mi duydum? Bana böyle geldi. Kapı, evet, ayak sesi duymuşum. Üst katta mısın ya? Dur, orada mini mi var? Evet, mini var. Ya çık ya. Aha, gördüm seni. PUBG'de romatizma vardır. Eğer PUBG'de bir adam geliyorsa oyun kasar. PUBG oyun oyuncuları bilir bunu, romatizma. <laughs> Ha, ben oradaki bisikleti alsam diye olacak. Şimdi araba bulmaya gideceğim. Bir sürü zaman kaybolacak falan. Sonra yorumlara niye bisiklet almadın? Niye bisiklet almadın diye şeyler gelir. Arkadaşlar, biraz atmak isteyenler yorumlara yazsın ama ID'nizi de yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hayır, özellikle belirtiyorum. VS'ye gel diyorsunuz. Hiçbir şey yazmıyorsunuz. Yani özellikle belirtiyorum bunu burada. ID'nizi yazmayı unutmayın. Havada uçaklar geçiyor. Bugün okuldan gelirken havada F-16 mı falan gördüm. Bir şeyler gördüm havada. Çok ses çıkartıyorlardı. Evet. Allah. Nerelere gidelim? Bunun üstüne evlerine gidelim. Ya da gizli yere gidelim ya. Bir gizli yere uğrayalım. Kaçta gittiğimi yazsa keşke. Bisiklet. Bisiklet süren Victor.
Şu an görevlere bakıyorum. Azıcık oldu. Uçak sesi mi? Uçak bu. Avcı kamuflajına ihtiyacım var derken bisikletim. Ben nereye geldim ya? Ben Ruins'in gizli evlerine gidiyordum ya. Ruins'in tarihi eserlerine geldik. Birader burası neresi? Uzun zaman oynamaya oynamaya unutmuş. Kaza yapıyordum. Bu ses ne? Bisiklet sürünce toprak sesi mi çıkıyordu? Yani bir keresinde burada tankım sıkışmıştı. Buraya tank var diye atladığım günler oldu. Tankım sıkışmıştı bir keresinde. Aa, az önce kayıt kapanmış, boşuna konuşuyorum diye bir korktum. Ama bir baktım kayıt kapanmamış. Yani öyle bir yere gelmiş ki kayıt çekici. Nerede bu gizli evler? Şuradaydı gizli evler. Gizli evler dediğim de alt katı olan ev. Bodrum. Evet. Her zaman bilirim. Böyle evlerde bodrum olur. Evet, bu evde bodrum var şu an. Zemin böyleyse %100 bodrumu vardır. Yani başka şey yok. Bakalım Zıharki alan içi. Zıharki'ye bir gidelim ya araba bulup. Zıharki biliyorsunuz arkadaşlar büyülü bir yer. Adımını attığınız yerde 6x çıkacak bir yer arkadaşlar. Bilmeyenler varsa buradan da söyleyeyim. Hadi lan, ben bisikletimi toplamamışım. Nerede bisiklet? Bir araba bulup gidelim Zıharki'ye hemen. Ama araba bulalım. Karakterin bacağı yoruldu. Gene uçak. Drop'a mı gitsek? Aa, drop orada. Bakalım yolumuzun üstünde. Arabada yok yollarda. İnşallah bisiklette drop'a giderken bir şey olmaz. Aa, lan inşallah Zıharki'ye verir drop'u da düzgünce alırım ve kamuflaj çıkar inşallah. Aşağı atlamamız. Vaa!
Geldim arkadaşlar. Hızlı gitmeyeceğim çünkü turboya basacak basacak parmağım kırıldı. Bu arada drop nerede ya? Neyse drop boş ver, hızlı gidelim. Drop boş ver deyip drop'u arayan o kişi. Aa, şuraya düşmüş. Monster Truck da var, güzel. Tam drop'a giriyoruz böyle, tamam mı? 2 kişi, 4 kişilik buggy. Evet, 4 kişilik buggy arkadaşlar. En son ölümlerimden birinde adamlar buggy'ye 4 kişi binmişlerdi. O yüzden o günden beri 4 kişilik buggy diye bir silah, bir 4 kişilik o daha iyi. 4 kişilik buggy hikayesi böyleydi. Şimdi turbo. Allah'ım. Bisikletle bir psikopat turbo alıp kaçıyor diyor şu an araba. Ulan bu böyle lootta nasıl bisiklet kullanırsın diyor şu an adamlar. Şu an turboya mı basıyorum? Normal şeye mi basıyorum? Aa, turbo! Turbo kurtar beni turbo. Şu arabayı al, şu arabayı al. Arkamdan kovalıyorlar galiba. Oo, o kadar uzağa vurmazsın be abi. Şu arabayı al, şu arabayı al. Hadi çabuk be. Çabuk be. Al şu arabayı, kaç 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 kaç. Oh, en sevdiğim arabaya bulaştım, adamlar takip ediyor olabilir, o yüzden hızlıca kaçacağım. Ya, hızlı dediğim tövbe estağfurullah. Burada da mı Toki varmış ya? Köprü, köprü. Yeni güncelleme ilk video. Videonun başlığı. Köprüden geçtik arkadaşlar. Zaharki'ye doğru bir yolculuk. Bu güzel bir sürücü gibi yolu takip etmek istiyorum. O yüzden bu yoldan gideceğiz. Biraz benzin basalım. Şöyle bir tipime de bakayım. Çok güzelim. <laughs> Biliyordum. Biliyordum, biliyordum, biliyordum. Zaharki'ye gidemiyoruz arkadaşlar. Arkada manyağın birisi bize sıkıyor. Biliyordum böyle bir şey olacağını ya. İçime doğmuştu. Aa, rüzgar gülü. Rüzgar gülü mü? Bu niye dönmüyor? Arkadaşlar buradan PUBG yapımcısına söylüyorum. Oyun yapıyorsan düzgün yap kardeşim.
Konteynerlerin arasına girsem hiç kimse görmez umarım. Of of. Zıharki'ye gidiş yollarım kapalı. Zıharki nerede, ben neredeyim? Şu KFC'ye gitmek istiyor canım da. Şu yoldan gideriz inşallah KFC'ye. Bir de enerji geliyor. Amacımız bir Zıharki yolculuğuydu be. Böyle olacağını bilseydim hiç gitmezdim. Şu an Zıharki'nin şeyinde ne çok adam vardır ha. Zıharki'nin evlerini de uğrarız. Maşallah GTA 5 evleri Zıharki'nin evleri. GTA 5'e düşmüşüz. Maradona var. Maradona mı? Vallahi bilmiyorum da. Hiç kimse gelmemiş. Güzel. Yemekler kimden arkadaşlar? Gene bana ödeteceksiniz değil mi? Oo, Bulsa gel. Şu an nereye atladığımı hatırladım o miniyi görünce. O miniyi bulduğum yer her zaman aklımızda kalacak arkadaşlar. Arbaletimin desenini göstermek için alıyorum. Evet. Geliştirdim ama ölüm duyurusu yok. Topu. Patlayıcı arbaleti de denemek isterdim. Deneyebilirim aslında. Şunu da alalım. Hiçbir zaman arkamızda tavuk bırakmayız. Bir benzini dolduralım şuradan. Sonra biz Zıharki'nin evlerine uğrarız. Bedavaya benzin dolduruyoruz. Bedavaya, bedava. Biliyorsunuz burada benzinlik var. Bedavaya dolduruyorum ben. 16 saniye birader, videomun yarısını götürdün. Şu an bütün benzini çekiyorum böyle içime. Yapıyor şu an araba bütün benzini. Tamam, bütün stoğu bitirdim kardeş. Hemen bir GTA Vice City evlerine gidelim. GTA 5. GTA 5 evleri arkadaşlar. Zıharki'nin evlerini tanıyorsanız GTA 5 evleri diye de geçer. Daha yeni uydurdum, inanmayın. Bakın arkadaşlar, GTA 5'e geldim. Bura ne ya? Hayatımda ilk defa böyle bir yer görüyorum.
Zarki'nin hastanesine geldik herhalde. Bu ne biçim bir yapıdır ya? Bunu görmeyenler videoya like atsın, görenler ise abone olsun. Evet. Tam tersi mi yapsaydım? Neyse. Like dediğim gibi tam tersi değil. Ben de işte böyle birisiyim. İlk defa gördüm. O yüzden niye böyle yaptım? Kendi kanalıma abone olamıyorum ama like atabiliyorum. İlk defa gördüm. O zaman like atabiliyorum sadece. Yani ondan anlayanlar anladı. Şimdi bu cümleyi kurmaya çalışırsam videonun yarısı gider. Ya da kuramam. Oo, şurası neresi? Zarki'ye ilk defa geliyorum. Zarki'nin ucundan biraz hangar almıştım da. Bu hangarda 6x bulmuştum da. Zarki'nin içine tamamen bodozlama hiç girmemiştim. Zarki uzakta olduğu için güzel olur. Bu hayatta hem uzak, bir uzaktaki evlerde, iki minnacık evlerde en güzel lootlar çıkar. Şöyle bir hangar. Başta şöyle bir hangar vardı. Ben geldiğimde böyle bir hangar vardı başta. Ben buradan 6x falan çıkarmıştım adam attığım yerde ya. Mini buldum, şansım her yerde mini var. Bakalım. Aa, 1 lira yok mu ya? Uzatılmış, uzatılmış. 1 lira mı? 9 lira mı? Az önce gözüme 8 lira gibi gözüktü. Girdik eve. Hadi 1 lira. Abi 1 lira ya. Aa, bu ne ya? Hazır mısınız? Dur bir dakika. Oy, o neydi? Kaç kaç kaç. Topuk. Topuk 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 topuk. Aa! Onları içeceğe gömelim gitmeden önce. Ya da bir içecek içelim be. Sonuçta hayatımızda hiç KFC yemedik. Yani KFC yemedik derken. Belki ben KFC yememişimdir ya. Ha, bilmiyorum, hatırlamıyorum da. Oyunda çok KFC kolasını, yani KFC kolasını hiç içmedim. Onu kastetmeye çalıştım. Belki gerçek hayatta yemişimdir de tam emin değilim yani. Yememiş de olabilirim. Eğer o çıtır kolalar KFC ise %100 yemişimdir. Ama hiç öyle gidip de KFC yediğim günleri falan hatırlamıyorum ben.
Ama o çıtır kova KFC'den sayılıyorsa yemişimdir %100. Üstünde ama KFC az mı? Büyük ihtimal o KFC ve ben KFC yedim bir sürü kere. Bir sürü kere nasıl bir cümleyse yani. Şu an Türkçe hocam bunu duysaydı herhalde kalp krizi geçirirdi. İyiydi ama. Dur bir dakika. Oralara gidemeyiz. Burayı uzaktan almaya çalışacağız. Oralarda en son o sıkan bir tane adamı hatırlıyorsunuzdur. O adama gözüktük, gözüktük, gözüktük. O adama rastlamamak için arkadaşlar oradan asla geçmiyoruz. Kamuflajımız da var. Yatacağım yere. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Tövbe estağfirullah, tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer videolarımı seviyorsanız ve yenilerinden haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri de açabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.